Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlere WhatsApp'ta avatar nerededir, nasıl yapılır bunu göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bu avatar özelliği hem normal WhatsApp'larda hem WhatsApp Business seçeneğimizde mevcut. Peki nerede? WhatsApp'a girişimi sağladıktan sonra sağ üst tarafta üç nokta var. Ona tıklıyorum. Ayarlara geliyorum ve ayarlarda avatar oluşturma, düzenleme, profil fotoğrafı diye bir seçeneğimiz mevcut. Buna tıklıyorum. Avatarınızı oluşturun diyor. Tıkladım. Başlayın diyor. Buradan şimdi tek tek bir avatar oluşturacağız. Saç stilleri var. Şöyle kadın erkek bir sürü saç stilimiz var. Rengini buradan değiştirebiliyorsunuz. Aslında aynı Instagram'daki avatar mantığıyla yapılmış. Sonuçta ikisi de Meta. Buradan kıyafet seçebiliyorum. Vücut istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Hani fit mi, ince mi, kalın mı? Göz rengini, göz şeklini seçebiliyoruz. Buradan göz rengi, makyaj yapabiliyoruz. Kaşlarımızı seçebiliyoruz. Kaş rengi, burnumuzu seçebiliyoruz. Daha sonra dudaklar da aynı şekilde. Burada yüz şeklimiz, kafa yapımız, sakal bıyık var mı yok mu? Onu şey yapabiliyoruz. Küpe seçeneğimiz var. Gözlük var. Şapka var. Yani başörtüsü şapka. Hepsi bunların bir seçeneği. Bitti diyorum. Değişiklikleri kaydet diyorum. Avatarım güncelleniyor. İleri diyorum. Bakın avatarımdan diyorum ki profil fotoğrafı oluştur. Bana arka planlar geliyor ve avatarımın farklı şekillerdeki şeyleri gelecek. Böyle gülerken ya da düşünürken ya da öyle bir sürü şeyi var. Diyorum ki arkası da sarı olsun. Sonra yukarıda tike basıyorum. Profil fotoğrafım güncellenmiş oldu. Burada çıkartmalar da eklenmiş oluyor. İstersem avatarı düzenle diyerek tekrardan düzenleyebilirim, değiştirebilirim, kıyafet giydirebiliriz. Bakın burada profil fotoğrafım oluştu. Şimdi bir mesaj atalım. Diyelim ki şöyle geldim avatar. Avatarımı yaptığım için sağ tarafta bakın çıkartmalarım var. Böyle çıkartmalar atabiliyorum. Eskiden bunlar sadece Ee, iPhone'da vardı ama artık WhatsApp bütün her yere getirdi. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.